Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhabalar diliyorum. Arkadaşlar yetmiş dokuz yetmiş yani yetmiş dokuz yetmiş dokuz yedi bin dokuz yüz yetmiş. Neyse ne ya. Mega kutu açalım arkadaşlar. Karakter çıksın abi. altı yaz ya. Bir şaka mısınız ya siz? Şaka mısınız oğlum siz? altı yazsın lan bir kere de altı yazsın abi. Adamlar çıldırdı abi. Evet arkadaşlar, şu anda Emz aldık abiler. Bakın nasıl aldık. Şuraya aldık aga. Gelsin bir Emz. Ben çok fazla kupa kasmak istiyorum. Ve Emzik M arkadaşlar Emz Reis alıyoruz. Geliyor. Kral gibi kral. Bu adam bir Emz ya. Vallahi de billahi de. Evet, mükemmel arkadaşlar. Bir de şuradan bakalım aga. Savaşçılarda yeni karakter, büyük karakter, M, M, M. Abi, arkadaşlar Emze doğru videosu çekmedim çünkü çekemiyorum. Kupa kasmak çok zorlandı. Ve sekiz bin beş. Lazım, Laz'ın dişini kaçak. Abi Laz ne oğlum, kafam karıştı. Abi Laz'dan bahset. Oğlum lan bu niye bu, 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 abi bu nasıl bir oyun lan? Abi nasıl bir şey lan bu? Abi bırak bu boş işler de evet işleri de. Abi yok böyle bir saçmalık ya. Neyse aga baştan başa. Neyse abi. Aha. Nita'yı alamayız. Alamayız herhalde. Abi Nita'yı oğlum. Abi em Abi de Emz'den kullanmak da olmuyor abi. Abi nasıl bir kafa oğlum? Emz lan Emz lan. Ama kardeş. Emz'i beş altı seviyeye getireceğiz. O zaman herkes bizden korkacak ha. Böyle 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 böyle. Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Sana, sana hayırdır abi. Ben şuradan bir... Oğlum Emz aldık lan, Emzi Emzi.
Vay kar kardo. Hadi hadi hadi. Oğlum bunun ultisinin amacı ne lan? Bir buradan yedi yüz yedi yüz bin dört yüz. Aha Rico Rico sıkıyor bana. Bana Rico çok sıkıyor. Rico, Rico, Rico. Adamın dibi. O Emz ya. Emz Reis. Aga adam Emz Reis. Şunu alalım. Evet. Ee, hayır. Hayır oğlum Emzik Reis lan, Emzik Reis, hayır hayır hayır. Oğlum karşınızda Emzik Reis var. Ben de ultimi basayım bari. Ben de ultimi basayım. Yalnız benim ultim yirmi iki saniye. Bari. Can toplayacak aklı sıra. Can toplayacaksan niye geldin lan buraya? Burası kurtlar sofrası abi. Şaka yaptım tabii ki de şaka. Tabii ki de şaka. Oğlum şerefsiz misin lan? Abi çok sonunda sonunda bir şeyler hallettik arkadaşlar. Abi benim yeni bir karakter çıkmasını istiyorum oğlum. Ya abi D J Cabbar hesabında ne var? Soruyorum, ne var? Tamam. Lan oğlum çekmişsin lan sen. Bu hayatta daha yenisin be dostum. İns- İnsanlar bilmiyor aga tiki miki. Böyle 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 böyle. Oğlum lan. Lan oğlum lan. Kap şunu kap şunu kap şunu kap şunu kap şunu. Aha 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 aha. Abi hadi öldür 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 şunu öldür şunu. Abi adam bitmek bilmiyor ya. Şunu şunu alabiliyor mu ulti? Ya yemişim sizin ultinizi ha. Aga salak mısınız nesiniz? Şunu al abi. Tamam lan şimdi benden korkun oğlum. Şimdi benden korkun lan. Aa korkak korkak. Abi harbiden korktular diyecektim. Biz ondan korkalım asıl lan. Oğlum lan adam adama bak lan adama bak lan adama bak lan. Oğlum bu ne lan bu, bu ne abi? iki yüz altmış iki yüz altmış yapıştır ona. Yapıştır ona. Adamsın. Ulan orada patlayacak. Oo, muhteşem. Bu video burada biter arkadaşlar. Hadi bay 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 bay.